Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. İnşallah bugün Kısasıl Enbiya lil Etfal, çocuklar için peygamber kıssalarından sekizinci dersimizi okumaya devam edeceğiz. Kaldığımız yer Sefinetun fi Cebel, yani dağdaki gemi. Hazreti Nuh'un kıssasını hala okuyoruz. Ve bede'e Nuhun aleyhisselamu, Nuh aleyhisselam başladı, yesna'u yani yapmaya başladı, es-sefinete gemiyi, bi vahyin minallahi, Allah tarafından bir vahiyle, bir vahiy aracılığıyla gemiyi yapmaya başladı. Ve lem yekun neccaren, Hazreti Nuh marangozcu değildi. Neccar marangozcu. Ve la ya'rifu şey'en anin neccareti, ve marangozculuk hakkında hiçbir şeyi bilmiyordu. Ve la ya'rifu ve bilmiyordu, şey'en hiçbir şeyi, an sinaati sufuni, yani gemilerin yapımında, yapımı hakkında herhangi bir şeyi bilmiyordu. Sufun çoğuldur tekili sefinet. Feetemme tamamladı Nuh Aleyhisselam binae yapımını es-sefineti geminin bi vahyin minallahi Allah tarafından bir vahiyle binaen azimen yani büyük bir şekilde e, geminin yapımını tamamladı. Cealaha thelâtete tavabike, onu üç katlı yaptı. Tavabık çoğuldur tekili tabık. Yani gemiyi üç katlı yaptı. Et-tabikal esfele alt kat, cealehu alt katı yaptı. Lil vuhuşi işte vahşi hayvanlar için, saldırgan vahşi hayvanlar için. Ve tabikal evsete orta katı da liddevabi işte hayvanlar için, ve tuyur ve kuşlar için. Ve tabikal a'la en üstteki katı da limen amene ma'ahu minel müminin. İşte e, yani işte beraberindeki ona iman eden kişiler için yaptı. Ve tabikal a'la yani en üstteki katı limen o kimselere ki amene iman etmiş ma'ahu onunla beraber minel müminin müminlerden. Ve zallet böyle devam etti kaldı es-sefinetu gemi fetreten bir süre mine zamani zamandan aler rimali kumluk üzerinde. Yani bir zaman gemi işte bir süre kadar gemi kumluk üzerinde kaldı.
Ve kâne kavmuhu yesharûne minhu. Hazreti Nuh'un kavmi onunla alay ediyordu. Ve yestehzi'ûne bihi. Yani onu böyle ona o da manası o da alay ediyorlardı, dalga geçiyorlardı. Buradaki yesharûne ve yestehzi'ûne arasındaki fark nedir? Her ikisi de alay etmek, dalga geçmek manasına geliyor. Yesharûne sebepsiz bir şekilde, yani suhuriyet sebepsiz bir şekilde e, bir kişiyle alay etmek, ama yestehzi'ûne işte yani bir kişi bir şey yaptığı için onunla alay yapması. Yani buradaki istihza kelimesi burada e, yani yani sebepli, yani bir kişi bir, bir şeye kalkıştığı için alay etmek, ama yesharune yani sebepsiz yere ister yapsın ister yapmasın mutlak bir şekilde alay etmektir. Ve yekulûne lehu ve Hazreti Nuh'a şöyle diyorlardı. Ya Nuhu, ey Nuh, eb ebelege, buradaki ebelege'nin başındaki hemze istifham hemzesidir. Ebelege ulaştı mı bir kez sana el cununu delilik en tesne'a yapmanda sefineten bir gemi fi cebelin dağda. Yani diyor bir dağda bir gemi e, yapman yani e, yapmanda delilik mi sana ulaştı? Sen deli mi oldun? Yani dağda gemi yapıyorsun. Ya Nuhu, ey Nuh, esbahte neccaren, marangozcu mu oldun? Ba'de en kunte nebiyen, peygamber olduktan sonra. Yani sen peygamber iken peygamber olduktan sonra şu an sen marangozcu mu oldun? Eterekten nübüvvete, peygamberliği bıraktın mı? Veştegalte neccaren ve marangozcu olarak mı çalıştın? Yani sen peygamberliği bırakıp marangoz mesleğine mi başladın? Marangozculukla mı meşgul oldun? Fekâne yeruddu aleyhim, Nuh aleyhisselam onlara şöyle cevap veriyordu. Kailen şöyle diyerek onlara yanıt veriyordu. İn tesharu minna, eğer bizimle alay ederseniz, şu an siz bizimle yani bizimle alay ediyorsunuz. Bizim bizimle alay ederseniz fe, fe inna muhakkak biz senesharu alay ederiz minkum size biiznillahi teala Allah'ın izniyle. El ma'u yahrucu minen nar. Su ateşten çıkıyor. Evhallahu Teala, Allahu Teala vahyetti. Allahu Teala vahyetti ila Nuh'un, Nuh Aleyhisselam'a şunu vahyetti. Enne alamete nuzulil azabi, azabın e, iniş alameti, azabın iniş alameti en yahruce çıkmasıdır minen nari ateşten maun su. Bunu yine de yapalım. Ekran biraz bozuldu. Evhallahu Teala, Allahu Teala vahyetti ila Nuh'un, Nuh Aleyhisselam'a şunu vahyetti. Enne alameten nuzulil azabi, azabın azabın inişinin alameti en yahruce çıkmasıdır minen nari ateşten maun su.
Ve fi yevmin minel eyyam, günlerden bir gün, harecetil miyahu, su çıktı, yani sular çıktı, minet tennuri, tandırdan. Ve huve tennur nedir? Diyor fırnun nari, ateşin fırını, yani tandır. Harecet mundafiaten, böyle su coşkulu bir şekilde, böyle fışkırarak coşkulu bir şekilde su çıktı. Ve tefecceret el ardu, yani böyle yer e, şey oldu, yani böyle patladı, böyle suyla fışkırdı, fışkırdı su, yani böyle fışkırdı el ardu yeryüzü, fesaret oldu uyunen, böyle çeşmeler haline geldi, pınarlar haline, yani pınarlar haline geldi. Tefecceret, feccere yufecciru tefcir, böyle patlamak, yani yarıldı, böyle yarıldı yani manasına geliyor, yarıldı. El ardu yeryüzü, fesaret oldu uyunen, böyle pınarlar haline geldi. Ve fetahatis semâ'u, ve gökyüzü açtı ebvabaha kapılarını. Feltaka ma'ul ardi, yani feltaka buluştu, ma'ul ardi yeryüzünün suyu ve ma'u semai ve gökyüzünün suyu ala emrin mahsubun hesap edilmiş bir emir üzere ve mukadder ve takdir edilmiş minallahi Allah tarafından. Yani diyor Allah tarafından takdir edilmiş ve e, hesap edilmiş bir emir üzerine gökyüzü ve yeryüzü suyu buluştu. Masiru İbnül Aqi. Ee, işte yani isyancı oğlun yani mesiri dönüşü, yani sonu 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 mesir sonu. El İbnül Ak yani böyle itaatkar olmayan, asi olan çocuğun sonu. Emerallahu Nuhan aleyhisselamu. Allahu Teala Nuh aleyhisselama emretti en yahmile taşımayı ma'ahu beraberinde fis sefineti gemide min kulli hayvanın her hayvandan ve tayrin her kuştan ve zevahife ve her sürüngenden, yani her sürüngen hayvanlardan ve vuhuşun ve her vahşi hayvanlardan ve buzurun ve her e, tohumdan zevceyni iki yani çifti isneyn yani iki taneyi yani zekeren eril ve unsa ve dişi olanı yani müzekker ve müennesi ve en yahuze ve şunu emretti ona ona vahyetti en yahuze almayı ma'ahu beraberinde el müminine mümin insanları. Hazreti Nuh bunu yaptıktan sonra ne yaptı? Ve aglaka kapattı Nuh aleyhisselam babes sefineti geminin kapısını ve bede'et teteharreku gemi hareket etmeye başladı. Fi mevcun dalgalarda kel cibal yani böyle dağlar gibi e, dalgada dalgalarda gemi hareket etmeye başladı. Ve garakatil ardu yeryüzü böyle battı kulluha hepsi bilmay suyla yani böyle yeryüzünün bütünü suyla kaplandı. Yani suyun altında kaldı. Yani garakat böyle battı yani suyun altında kaldı. Yeryüzünün hepsi bilmay suyla.
Ve ahazet başladı Nuh Aleyhisselam el atife ve ahazet Nuhan e, aleyhisselam atifetül ubuvveti, yani babalığın e, şey işte duygusallığı Nuh Aleyhisselam'ı tuttu. Fenada ve çağırdı Rabbehu Rabbine. Fekale şöyle diyerek Rabbi Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yani ya Rabbi inne ibni şüphesiz ki benim oğlum min ehli benim ailemdendir ve inne va'dekel hakku ama senin vaadin de haktır. Yani herkes için hak ve geçerlidir senin sözün. Ve ente sen ya Rabbi ahkemul hakimin yani hükmedenlerin en hükmedicisisin. Yani hakimlerin en hakimisin. Ya da hakimlerin en adaletlisisin sen ya Rabbi. Ve kâne kad nesaha ibnehu Nuh Aleyhisselam nasihat etmişti ibnehu oğluna bir rukubi binmekle fi sefineti gemiye. Feredde ala bihi e, ne yaptı? Böyle reddetti yani babasını reddetti. Nuh Aleyhisselam oğlu babasına yani babasını reddetti ve kâle ve şöyle dedi. Sees'adu ben işte tırmanacağım ila cebelin alın yüksek bir dağa, al yani yüksek. Yüksek bir dağa tırmanacağım, çıkacağım. Yasimuni beni korur minel mai sudan. Fekale lehu Nuhun Nuh Aleyhisselam çocuğuna şöyle dedi. La asime korunak yok el yevme bugün min emrillahi Allah'ın emrinden ve kaderihi Allah'ın kaderinden illa vardır. Men rahimehullah Allah'ın rahmettiği, Allah'ın acıdığı ve asemehu Allah'ın koruduğu kişiler dışında bugün Allah'ın emrinden ve kaderinden koruma, korunak yoktur. Fekânetil icabetu minallahi Allah tarafından cevap şu şekilde oldu. Yani Nuh Aleyhisselam'a şöyle cevap verdi. Ya Nuhu ey Nuh inne ibneke e, şüphesiz ki senin oğlun hazeni bu oğlun leyse min ehlike senin ailenden değil. Li'ennehu çünkü oğlun amile yaptı amelen bir amel gayre salih yani iyi olmayan kötü olan bir amel yaptı. Festagfere istiğfar bağışlanma diledi Nuh Aleyhisselam Rabbehu Rabbinden ve atezere ileyhi ve Allah'a özür diledi. Ve ehlekallahu kullel kuffari. Allahu Teala bütün kafirleri helak etti. Ve necca kurtardı Allahu Teala el müminine müminleri ellezine o müminler ki kanu idiler ma'a Nuhun Nuh Aleyhisselam'la beraber olan ve amenu bi davetihi ve Nuh Aleyhisselam'ın davetine iman eden bütün müminleri kurtardı. Ve kânet aleyhim berekatü minallah ve onların üzerine yani o müminler üzerine Allah tarafından bereketler oldu Azze ve Celle. Ve adetil hayatı ve hayat döndü alel ard yeryüzünde ila tabiatiha yani eski haline, tabiatine, doğasına döndü. Yani hayat eski haline döndü, hayat e, doğasına döndü. Merreten thaniyeten ikinci bir defa. Ve leyse aleyha yeryüzünde yoktur.
İllel mu'minun, sadece müminler var. Es-salihun ne salih müminler tek vardır. Nuh Aleyhisselam'ın kısası da bundan ibaretti. Bu kıssanın faydaları, fevaidül kıssati, Nuh Aleyhisselam'ın kısas, kısasının faydaları. Birinci fayda, eş-şeytanu şeytan sebebu ibadetil esnam. Yani ibadetler, e, putlara ibadet etme sebebidir şeytan. Sebebi sebeptir. İbadetil esnam yani putlara tapma nedenidir. İkincisi taatü şeytan, şeytana itaat etmek sebebün lil azabi fid dünya vel ahireti. Yani hem dünyada hem ahirette azap sebebidir. Üçüncüsü evvelu rasulun ilel beşeri, insanla, insanlara göndermiş ilk elçi Nuh Aleyhisselam'dır. Dördüncüsü Nuh Ebul Beşeri Sani, yani insanlığın ikinci babasıdır Adem Aleyhisselam'dan sonra. Çünkü insanlar işte Nuh tufanından sonra herkes e, boğuldu. Sadece Nuh ve onun beraberindeki e, müminler tek kaldı. Beşincisi et tufanu tufan mucizetun minallah, Allah tarafından bir mucizedir. Eyyede destekledi biha o mucizeyle Nuh Aleyhisselam'ı. Altıncısı izamatel insanu alel küfri, insan küfür üzerine öldüğünde la tenfa'uhu ona fayda vermez şefaatul akaribi, akrabaların şefaati. Yedincisi Allahu Allah Teala yunci kurtarır ibadehul müminin, mümin kullarını ve yuhlikul kafirin, kafirleri de helak eder. El muanidine bil inatçı kafirleri de helak eder. Vel mu'ridine an davetil murselin ve elçilerin davetinden yüz çeviren ve inatçı kafirleri helak eder Allahu Teala. Evet arkadaşlar, dersimiz bugün bu kadardır. Anlaşılmayan bir yer varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Başka bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.